Ali Günaçar'dan Balıkesir elli iki evlerde bir gayrimenkule ne dersiniz? Hadi şimdi birlikte gezelim. Sadece yaşamınızı sürdürmeyi değil, komşularınız ile hayatı paylaşacağınız bir ortamı size sunuyoruz. Evet, tam yerindesiniz. elli iki evlerden bahsediyoruz. Çevrenizde güler yüzlü ve kültürlü insanların olduğu, yemyeşil ve temiz sokakları ile hayatın tadına varacağınız yerdesiniz. Parayla satın alamayacağınız değerleri bu evde bulacaksınız. Apartman yönetimine kadar tüm süreçleri oturmuş bir ortamda size evinizin keyfini sürmek kalacak. Alışveriş merkezi, ekonomik marketler, hastane yanı başınızda. İşlerinizi yürüyerek halletmek sizin için hem sağlıklı yaşamı hem de konforu sağlayacak. Dairemiz yüz altmış dokuz brüt, yüz elli beş metrekare net kullanım alanı olan dört artı birdir. Tadilat yaparak keyfinize göre dekore edebileceğiniz eviniz ile mimarın zevkine göre değil, kendi keyfinize göre hayatınızı şekillendireceksiniz. L C P ile tüm ev apaydınlık, asansörlü ve kısa katlı bina ile yatay mimariye uygun yapı. iki altmış sekiz metre yüksek tavan ile eviniz ekstra ferah. Oldukça büyük olan odalar sayesinde dilediğiniz gibi dairenizi kullanın. Kiracı derdi yok. İster tadilat yapın, isterse oturun ya da kiraya verin. İlanımızdaki üç D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. İlanımızdaki açıklama metnini lütfen okuyun. Durmayın. Bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?